Çok fazla reklam olsun istemiyorum. İsmini vermek istemeyen talebeyim işte. Yaş olmuş on yedi. Omuzlarımda koca bir yük. Sınavlar, üniversite, meslek.
Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil?
Hayatım kararsızlıklar üzerine kurulu. Sinemaya girsem filmi seçene kadar vizyondan kalkar. Ne bileyim, mağazadan ayakkabı almaya kalksam siyah mı, kahverengi mi diye modası geçene kadar alamam. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bizim evdeki duruma göz atın. Aslında annem ve babamı da dinleyebilirim. Babam başarılı bir inşaat mühendisi. İnşaat sektörü yoğun, işsiz kalmazsın diyor. Annem ise doktor. Beyaz önlük sana çok yakışır diyor o da. Sanırsın defileye çıkıyorum. Evde niye önlüklü oturuyorsa artık. Bu da küçük kardeşim. İleride profesyonel aşçı olacak kesin. Aslında psikoloji de güzel, fiziğe de ilgim var. Mimarlık olursa da fena olmaz. Ama yoksa gurme mi olsam? Hmm, menemen de ne güzel geldi ama ha. Babamla kardeşimin yaşlarını topladım. Havuzun musluklarını açıp açıp kapadım ama işin içinden çıkamadım. Söyleyin bakalım akıllı tercih ekibi. Ben nasıl doğru meslek tercihi yapacağım? Menemen yer misin Alev abla?
Abla sen inşaat mühendisi ol.